Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şualar 13. Şua, Denizli Hapishane mektuplarından bir mektup. Aziz Sıddık kardeşlerim, birbirinizi enaniyetle veya sadakatsizlikle ittiham etmemek için bir hakikati beyan etmek ihtar edildi. Ben bir zaman enaniyetini bırakmış ve nefsi emmaresi kalmamış büyük evliyadan şiddetli bir surette nefsi emmareden şikayet ettiklerini gördüm, hayrette kaldım. Sonra kat'i bildim ki ahir ömre kadar mücahede-i nefsiyenin sevaplar devamı için nefsi emmarenin ölmesi üzerine onun cihazatı damarlara ve hissiyata devredilir, mücahede devam eder. İşte o büyük evliyalar bu ikinci düşmandan ve nefsin varisinden şikayet ederler.
Ya insan nefis ve nefes taşıdığı müddetçe tekliften düşmez.
İmtihan devam eder.
İmtihansın. Nefes ve nefis taşıdığı müddetçe tekliften düşmez. Hatta bazen olur ki insanın en ciddi imtihanı, en ağır, en şiddetli imtihanı ahir ömürde de olabilir.
Yaşlanınca
Ahir tam sekerata yaklaştığı zaman, ölümüne 3 gün, 5 gün, 1 saat, 2 saat kaldığı zaman da en ağır bir imtihan olabilir mi?
Allah'ım
Olur. Hazreti Ali sabah namazına çıkmış, sofradan geçerken kazlar Hazreti Ali'yi görünce başlamış böyle
çırpınma.
kanatları çırpmaya, kumandanı arkasında. Ya imam, nedir bu? Hazreti Ali, benim yasımı tutuyorlar.
Allah.
Benim yasımı tutuyorlar. Gitmiş sabah namazında o alçak İbni Mülcem Hazreti Ali'yi şehit etmiş.
Zehirli.
Gözü açık gidiyor.
Evet. Onun öldürüşü yapacağını da biliyor.
Ya, ona bildirmiş olan.
Peygamberimiz ismini vermiş.
Yani bu <clears throat> insan tekliften düşmüyor. Bazen son nefeste, bazen hayatın son zamanlarında imtihan daha dehşetli, daha şiddetli olabilir mi? Olur. Yani ben şöyle anlıyorum. Yani bir temsil anlatılır da aslan ormanda gezerken kediyi görmüş, pençesini kaldırmış, tam kediye vuracağı zaman kedi demiş ki ya sen ne yapıyorsun? Ben senin dayınım. İnsan dayısını öldürür mü? Ya sen nasıl benim dayım olursun? Ah demiş. Beni bu hale kim soktu biliyor musun?
Bir bilse
Bir bilsen. Ademoğlu.
insana,
İnsan var. Beni bu hale küçülten insan. Demiş gel sen bana göster. Ben dayımın intikamını ondan alayım. Gelmişler efendim. Bakmışlar ileride bir adam elinde balta ağaç kesiyor. Adama yaklaşmış. Aslan demiş ki dayımı sen bu hale sen mi getirdin? Seninle şimdi cenk ve cidal edeceğiz. Ademoğlu demiş ki şahit yok, ispat yok. Kim galip, kim mağlup. Böyle olmaz. Geldi mi şu çuvalın içerisine gir. Ondan sonra ben ormandaki canlıları çağırayım.
insanlar
Hani Anadolu'da bir tabir var. Ya harro ya merro.
ya
O zaman Allah ya bana verir ya sana. Olur demiş. Gelmiş aslan çuvalın içerisine girmiş. Ondan sonra çuvalı iyice sıkı bağlamış. Eline
odunu almış, kesti.
odunu almış. Şarkta ben çok dövüş gördüm. Grolehe. Nasıl ya? Allah Allah. Almış eline değneği kafasına vuruyor. Aslana. 1, 2, 3. Aslan demiş hayırlısıyla dayım kadar kalsaydın bana kafiydi. Yani aynı bu misal gibi. Bak, imtihanımız çetin. Cennet ucuz değil.
Cehennem.
Cehennem de lüzumsuz değil. İlla bir gün çuvalın içine gireceğiz. Bu işin istisnası yok. Gençlikte mi olur, orta yaşta mı olur, yaşlılıkta mı olur, yoksa tam sekerata girerken mi olur, onu bilmem. Ama herkes çuvala girecek. Allah akıbetimizi muhafaza etsin. Şimdi bakın imtihan. Büyük İmam-ı Rabbani gibi büyük zatlar nefislerinden şikayet etmişler. Halbuki onlar nefsini öldürmüş. Günaha istidadı kalmamış.
Enerji gitmiş, gençlik gitmiş, behimi, hayvanı hisler, nefesi kesilmiş. Yaşı 70, işi bitmiş, yaşı 90'a gelmiş. Evet. Dünya zevklerine medar, zevkler de şey olmuş. Hayattan nasibini almış. Peki imtihan nasıl devam edecek? İşte o zaman hakiki nefsi emmare değil, mecazi nefsi emmare devreye giriyor.
Mecazi. Devreye mi giriyor?
O da nedir? Asabiyettir, sinirdir, infialdır, şiddettir, öfke patlamasıdır.
Damarlara ve hissiyata.
Damarlara kadar sirayet eden bir hissiyat. İşte bunun adı nedir? Mecazi nefsi emmaredir. O zatlar hakiki nefsi emmarenin taslit ve tahakkümünden kurtulduğu halde mecazi nefsi emmare son nefese kadar insanı takip eder.
Ne?
Ben bazen eskiden beri misal veriyorum. Şimdi bir adamı düşün, 120 yaşında. Hep getirdiler böyle çuval gibi buraya koydular. Kalkacak, konuşacak, yürüyecek mecali yok. Ama burada böyle efendim, asası yanında.
Asası da yanında.
Şimdi 120 yaşında bu apartman da onların olsa o bizim dedemiz, babamın babası, babamın babasının babası.
20-30 tane torun.
30 tane, 40 tane torun geldi buraya. Efendim, dedemizi göreceğiz.
Meydanda geniş.
Tabii çocuk geniş, ondan sonra 10 dakika, 15 dakika sonra başladılar.
Meydanda geniş. <laughs>
Kütürtü, bağırtı. Bak bir kişiye sahip çıkamıyoruz. Ha, şekil ada göründüğü gibi. <laughs> Şuraya 100 kişi.
Az önce üstte de 2-3 kişi koşuyor.
Şimdi 100 kişi burada patırtı gürültü. Şimdi ihtiyarlıkta insanın tecrübesi artıyor. Doğru. Ama mukavemet kat sayısı azalıyor. Tahammül gücü azalıyor. Şimdi bu torunlar patırtı gürültü yaptığı zaman öfke patlaması, dem ve damar. Eskiden bilen bir de kabadayılığı var, gençlikte güçlü ve kuvvetli.
Ne varsa <laughs>
Rahatsız olduğu zaman bastonu böyle yere vursa, susun torunlarına. Ben şimdi kalkarsam hepinizin gözünü, elini, ayağını kırarım dese, torunlardan birisi biraz uyanık olsa dese ki dede hele kalk, hele kalk da bizi döv.
bizi bir döv. Bizi bir döv.
Şimdi bu 120 yaşındaki adamın değneği kaldıracak gücü var mı?
Yok.
Dövecek gücü var mı? Yok.
Yok.
Bak. Fiilen dövemiyor. Ama asabiyet, hiddet ve öfke patlaması noktasında gençlerden ileri farkı yok.
İleri.
İşte dem ve damara, Sinire, asabiyete taalluk eden ikinci nefs-i emmare, o birinci nefs-i emmarenin görevini ifa ediyor. İşte o büyük zatlar ikinci nefs-i emmareden şikayet etmişler. Bunu mesela herkeste vardır bu his. Mesela diyelim ki şimdi bir adamın, yani hayalen konuşuyorum. Mesela bir adamın midesini almışlar. Mide yok. Yemek borusu yok. Bağırsaklar görevini ifa ve icra etmiyor. Buna nasıl tıp ne yapıyor? İşte günde bir tane iğne vuruyorlar.
Yapıyor.
O iğneyle yaşıyor. Şimdi geçse bir dönercinin Erzurum'a gitse, cağ kebapçının <laughs> elinden geçse, eskiden efendim bir oturuşta 20 tane cağ yiyordu. Şimdi böyle bakar cağa.
Hey,
Hey gidi günler hey. Bir zamanlar biz 30 tane cağı 40 tane yerdik.
40 tane yerdik. İçinde resmim de asılı diyelim.
<laughs> Ama şimdi bir tane yiyecek mide yok.
<laughs>
Yemek borusu yok. Sistem çalışmıyor. Hadi ye. Fiilen yemeğe iktidarı yok ama o arzu bak ölmemiş.
Ama
Damağını damağına vurur. Hey gidi günler hey. Bak. Bu ne? Bu mecazi nefs emmare. Bak. Mecazi nefs emmarede şöyle bir sır var. İnsanda hisler var. Muhtelif hisler var. O hisler insan beka için yaratılmış. Mesela hiçbir insan ölmek istemez. Değil mi?
Evet.
100 yaşına da gelse yine ölümü kendinden ne yapıyor?
Uzak görüyor.
Uzak tutuyor. Evet. İnsanda bir kısım latife hisler var ki onlar kemala tırmanmak istiyorlar. Hayattan paylarını bir hakkın ve kemaliyle almak arzu ederler. Şimdi onlardan birisi nedir efendim? Ben bir hatırımı anlatayım. Malatya'da üniversite cami yapılıyor. Biz de kaymakam arkadaşı aldık. Malatya'nın köylerine gittik. Orada kavak,
Kalıp için kavak lazım.
kalıp yani temelde kalıp yakmak için kavağa ihtiyacımız var. Gittik efendim köylerde bir de hızarcıyı aldık böyle otomatik çalışan hızar makinesiyle beraber.
Evet.
Gidiyoruz köye, selam aleyküm selam ya yani biz üniversite camisinden geldik. Bize 3-5 tane kavak ver. Adam bazıları artık sehavet ve cömertliği nispetinde bakıyorsun. 3 tane, 4 tane, 5 tane, 10 tane kesiyor. Onu traktöre yüklüyoruz, şeye geliyoruz. Üniversiteye götürüyoruz. Bir yere gittik.
Genç birisi çıktı. Askerden yeni gelmiş. Bahçe geniş. Bahçenin de etrafında hep kavak ağaçları var. Hep kavak ağaçları, nereden baksan 20 yaşında.
Bayağı
15-20 yaşında tam böyle kesilecek kavaklar. Gence dedim ki biz üniversiteden geldik. Sen müsaade edersen şu kavaklardan birkaç tane kesmek istiyoruz. Olur dedi hocam. Şeye bastı.
düğme.
Düğmeye bastı.
Hizar.
Hızarın sesi. Baktım birisi kapıdan dışarıya çıktı. Yani yaşlı. İki adım atsa üçüncü adımı kabir. <laughs> O kadar yani.
Bir ayağı değil, ikisi de girmiş.
<laughs> Yani iki adım atsa üçüncü adımı kabir. Yaşlı, gözlerine de böyle şey kalın bir gözlük var, mercek gözlüğü var falan.
Mercek gibi.
Bora fırtına.
Allah.
Ama hiddet de çıktı. <laughs> Dedim ben onu biraz yumuşatayım. Hacım hoş geldin falan bak. Biz üniversiteden gelmişiz. Ben üniversite hocayım. Bu da kaymakam bey.
Kaymakam.
Bak Allah Kur'an'da cami yapanları methediyor. Allah'a inanan ve ahirete inanlar cami yapar.
Allah mescitlerini.
Allah'ın mescitlerini ihya eder. Sen müsaade edersen buradan birkaç tane demedim mi efendim? <laughs> 10 tane 20 tane birkaç tane kavak kesmek istiyoruz. Baktım. Kestirmem.
Ya,
Katiyen kestim.
Allah
Bak, insanda tevehhüm-i ebediyet var. Hiç ölmeyecek.
ölmeyecek.
Yaşlandıkça bu his biraz kuvvet kazanıyor. Ben göre göre, bile bile ben bu bağımı, bahçemi, bu varlık ve servetimi başkasına mı vereceğim?
Allah
Sanki dünyada 500 sene daha yaşayacakmış gibi. Verme diyor. Yani bak, insandaki her bir his insana asabiyet, sinir sırrı ile tahakküm ediyor. Benim hakkımı ver. Her latifenin bu manada başkaldırısı var. Onun için mecazi nefs emmarenin taslit ve tahakkümü maddi nefs emmareden daha dehşetlidir. İsrara girer yani, inada girer, seninle cidal eder. Bazı insanlar da bu iki nefis zaten içtima ederse o adamın da anasını ağlatır, nefesini keser, işini bitirirler.
İşini bitirir.
Yani.
Ya enteresan bir sır.
Nasıl şey yapmak lazım onları?
Üstad
Kastamonu'da şey.
bu ikinci nefs-i emmarenin tahsit ve tahakkümünü kesmenin şartı, Hakikat-ı Kur'aniyenin tam bir fedaisi olan bir insan. Gözünde ne dünya ne ukba, ne varlık ne devlet ne servet. Her şeyi ifna edecek bir fedakarlık, bir hamiyet ve bir gayret taşıyorsa o insanda bu his insana hükmedemez.
Her hissini davasına feda eder.
Evet. Yani hissiyatını davasına feda eden yiğitlerde bu mecazi nefs-i emmarenin tahsit ve tahakkümü olmaz. Fî sebilillah.
Allah Allah.
İslam'ın derdiyle yandım. Himmetim, hamiyetim, aşkım ve gayretim dinin ila ve ibkasıdır diyen fedakarane, marifet ve uhuvvet-i İslamiye'nin fedaisi olan zatlarda bu mecazi nefs emmare başını kaldıramaz. Burada iki yol var. Biri ızdırarıdır, biri de ihtiyaridir. Izdırarı yol umma cadde olamaz. Bizim çocukluğumuzda komşumuz vardı. Adam böyle Samsun'dan horoz getiriyordu. Gebze horozları dövüştürmek için.
Dövüştürme için. Evet.
Enteresan. Bir de ayaklarını ustura şey diyorlar, takıyorlar.
Allah Allah. Bağlı.
O Gebze horozların özelliği kaçmıyor yani. Ya ölecek ya da sen ayıracaksın o şekilde. Horoz. Şimdi çocukken horoz vardı komşunun, öyle çok da şey korkuyorduk yani, <laughs> yaklaşamıyorduk yani öyle enteresan. Özel yetiştirilmiş. Şimdi horoz, sen karate ustasısın. Dünyanın en güzel judo, karate, tekvando ustasısın. Horoz sana horozluk yaptı. Tak bir tane vurursun düşer. Az böyle kendini toparladı.
Bir daha.
Sana bir daha hamle yapmak istedi. Bir tane daha.
Osmanlı tokadı.
Kalktı bir de Osmanlı tokatı. Osmanlıların şey var ya, o mermerin üzerinde ellerini vura vura Osmanlı'nın kahramanları bir tokatta insanları öldürmüşler yani.
Evet.
Bir tokat. Bak. Efendim. Bir daha horozluk yapıp bir tane daha vurursun, nakavt olur. Daha ayağa kalkamaz. Bu ızdırarı maddi nefs-i emmare ile manevi nefs emmare insanın fıtratında içtima ettiği zaman ızdırarı. Bizim bir talebemiz vardı. İşte 21 yaşında. Hocam 18 kere ameliyat oldu.
Allah.
18 kere bıçağa yattım.
Şimdi 18 kere bıçağa yatan bir insanın dünya arzusu olur mu? Ya hocam bittim, tükendim, mahvoldum, ha gitti gidecek, ha bitti bitecek.
İp koptu kopacak.
Bak.
Allah.
Bu ızdırarı, Allah ona öyle bir musibet, öyle bir hastalık, öyle bir vadinin içerisine giriyor ki orada enaniyet, gurur, kibir, şöhret, şan, şeref başını kaldıramıyor. Bu ızdırarı ahvalda mecazi nefs emmare insana tahakküm edemez. Ama ızdırarı ahval umuma cadde olamaz. O hastalık, o sıkıntı, o meşakkat, herkes o meşakkatin içerisine girebilir mi?
Yok.
Giremez. İhtiyari, hakikat-ı Kur'aniyenin tam bir fedaisi olmak. Yandımsa İslam'ın derdine yandım. Hayatım, ömrüm, nefsim hakikat-ı Kur'aniye feda olsun.
Ya.
Bir Said değil, bin Said feda olsun manasındaki fedakarane, kahramankarane bir ruh taşıyıp dinin ilası ibkası manasında ayağa kalkan insanlarda da bu ikinci nefs emmarenin tahsil ve tahakkümü olamaz. Ama diğer insanlarda olur mu? Olabilir. İmtihan.
Sıra.
Bak. Elif, lam, ra. İnsan sadece inandık demekle başıboş bırakılacağını mı zannediyor?
Kurt. Zannediyor.
İlla olacak yani. Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil.
Cehennem lüzumsuz. Lüzumsuz.
Ama hakikat noktasından bakınca bizi arındıran, bizi safileştiren, bizi Allah'a yaklaştıran her şey, mahiyeti, hüviyeti, nitelik ve özelliği ne olursa olsun o hakikat noktasında güzeldir, hoştur, latiftir. İşte mesela makam-ı velayette bir makam var ki ona makam-ı husul denmişler bak. Makam-ı husulda kahr ile lütuf, lütfü kahrı şey-i vahid aynı şey, bilmeyen çekti azap, ol azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi.
Lütuf. Sultan olur.
Lütufle kahır aynı. Ne varlıktan şımarıyor, ne yokluktan şikayet ediyor. Bu iki mana insanda içtima ettiği zaman, o zaman da elhamdülillah mecazi nefs emmarenin tasıt ve tahakkümü de fıtrata ilişemez. Evet.
Eskiden çok şey yaptığınız bir şey vardı. Ardiye sporu da dolu diye <laughs> hissiyatını feda eden.
Evet, evet.
Hem manevi kıymet ve makam ve meziyet bu dünyaya bakmıyor ki kendini ihsas etsin. Hatta en büyük makamda bulunanlardan bazı zatlara verilen büyük bir ihsan-ı ilahi hissetmediklerinden kendilerini herkesten ziyade biçare ve müflis telakki etmeleri gösteriyor ki avamın nazarında medarı kemalat zannedilen keşif ve keramat ve ezvak ve envar o manevi kıymet ve makamlara medar ve mihenk olamaz. Abi
Yani bir Müslümanın indi ilahideki kadir, kıymet ve itibar ve şerefi keramet ve keşfiyatıyla meşhur olması değildir. Yani bir zatta keşf ve keramet görünüyor. Diğer bir zatta ne keşf var ne keramet var. Ama hakikat noktasında kerameti görünmeyen o zat diğerinden belki 1000 derece daha önde, daha ileride. İşte bunun en güzel misali nedir? Sahabelerde. Sahabelerde keşf ve keramet çok istisna. Kevni keramet. Maddenin, eşyanın sırlarına vukufiyet. Şurada dağ var. Dağın dibinde de mücevherat var. Bana ne kardeş? Dağ benim değil ki. İçi de benim olsun. Bak. Kevni keşfiyat. Hocam içinde ne geçiriyor? Güzel geçirirse Allah o hissiyatını âli etsin. Kötü götürüyorsa Allah onu ıslah etsin.
amin, amin.
Amin de. Ha, işte bu. Eşyanın sırlarını keşfetmenin fazla önemi yok. Arif bir mümin, Kur'an'ın mana tabakalarının sırlarına keşref olur. Şu ayetin sarih manası ne, işari manası ne, remzi manası ne? Bu ayete göre benim sorumluluğum ne? Şu ayetin hakikatlarını bütün dünyaya nasıl tamim edebilirim? Hakikat-ı Muhammedi'yi bütün kainata nasıl
Götür.
tebliğ edip götürebilirim? Bak bu nedir? Keramet-i Kur'ani'dir. Kur'an'ın sırlarına vukufiyet. Eşyanın, maddenin sırlarını bilmek manası değil. Sahabeler de bu mana inkişaf ettiği için bak, ayetin mana tabakalarına vukufiyet ve rusuhiyet. Onun için onlarda keşf keramet fazla görünmüyor. Demek ki keşf ve keramet insanların manevi hayatının kriter ölçüsü değil. Bütün muhakkikler demişler ki bir adamı havada uçtuğunu görsen, eğer o sünnete mutabık hayat yaşamıyorsa, efendim, küreği at, kafasına vur, yere indir.
Al. Allah.
Sünnetten mahrum, edepten mahrum, istikametten mahrumsa ondan ne köy olur, ne kasaba.
Ne kasım.
Evet.
Sahabelerin bir saati başka velilerin bir gün belki bir çillesi kadar kıymeti olduğu halde keşif ve manevi harikulade halata evliya gibi mazhariyetleri her sahabede olmaması bu hakikati ispat ediyor. İşte kardeşlerim dikkat ediniz, sizin nefs-i emmareniz kıyası bin nefs diyetinde suizan ve gurur noktasında sizi aldatmasın, Risale-i Nur terbiye etmiyor diye şüphelendirmesin. Abi bana takıldınız yani amin diye. Sakıp Hoca işte Erzurum'da diyor ki Şener abi dersten sonra filan veya arada Sakıp Allah seni affetsin diyor. Allah Allah bu Şener abi niye böyle diyor, önce diyordum diyor. Sonra bir gün diyor jeton düştü. Ya Şener abi bana hem de dersin peşine cemaatin içinde dua ediyor. Ondan sonra diyor Şener abi deyince diyor amin abi <laughs> demeye başladım. Böyle bir hatıra vardı.
Evet.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.